Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu anda Kuba Mescidi'nin arka kısmında Eris Kuyusu'nun bulunduğu yerdeyiz. Namı diğer Hatim Kuyusu. Efendimiz Hazretleri buraya geldiği zamanlar burada abdestini alır ve bu sudan içermiş. Çok tatlı ve soğuk ve serin bir suyu varmış. Şu anda burası kapalı tabii. Sadece bazen şu görmüş olduğunuz gibi yerlere bazen suluyorlar. Hazreti Osman'a kadar Peygamber Efendimizin yüzüğü e, elden ele geçmekteydi. Yani onun mührü, peygamberlik mührünün ismini manen taşıyan bir yüzük vardı. O yüzükle peygamberlik e, davetlerini, İslam'a davetlerini, mektuplarını mühürlerdi. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri elinden sonra Hazreti Ebubekir'e, ondan sonra Hazreti Ömer'e geçmişti. Ondan sonra Hazreti Osman'a geçtiğinde Hazreti Osman radıyallahu anh yine buraya geldi bir zamanda bu kuyuda o yüzüğü kaybetmiş. Bütün her yeri aratmasına ve hatta kuyunun bütün suyunu boşaltmasına rağmen yine yüzüğü bulamamış. Ona çok üzülmüş. O yüzden namı diğer Hatim, yani yüzük kuyusu olarak adlandırılır. <laughs> Hatıralar çok tabii. Medine'deyiz. Efendimizin o on yıllık mübarek ömrü, altmış üç yıllık ömrünün son on yılı olan Medine'deki zamanlarında o kadar çok hatırası var ki burada. İnşallah lütfedersiniz ve o hatıraların derslerini daha geniş ve daha ayrıntılı olarak burada beraberce canlandırırız. Adnan Şensoy nokta com'dan takip etmeye devam ediniz. Gönlünüzü ferahlandırmak, ahir zaman sahabesi olmak adına.